Van Hiele geometrik düşünme düzeyleri. Arkadaşlar, bu eski bir matematik öğretmeni, 1950'li 60'lı yıllarda yaşamış ve bu Van Hiele değişik geometri öğretim yöntemleri geliştirmeye çalışıyor. 5 düzeyden bahsediyor. Düzeylerinden bir tanesi, birincisi görsel düzey, the visual level İngilizcesi ve bu görsel düzeyin temel düşünce tarzı, yani öğrencinin ilk başta geometrik şekilleri sadece görünümleriyle değerlendirdiğini, yani çok detaylarına inmediğini söylüyor. Mesela bir dikdörtgen öğrencinin gözünde canlanıyor ama dikdörtgenin açılarını, kenarlarını, doğru parçalarını, köşegenlerini düşünmüyor ayrıca. Öğrencinin zihninde ilk başta hep görsellik canlanıyor ve üçgen gibi bir şekil kafasında canlandığında aslında diğer üç kenarlı şekilleri düşünmüyor. Yani kafasında canlanan şey bizim bildiğimiz kabataslak bir üçgen. Şekilleri tanıma sürecimiz ilk başta görsel. Düzey 2 betimsel düzey. The descriptive level, tabi İngilizce aksanım. The descriptive level arkadaşlar, betimsel düzey. Burada arkadaşlar geometrik şekillerin parçalarını ve informal analizi aslında yapıyoruz. Yani görsel düzeyden sonra Van Hiele artık geometrideki detaylara girmemizi istiyor. Yani mesela üçgen olmamış açık bir şekil. Üçgenden ne kadar farklı? Eşkenar üçgenle diğer üçgenlerin farkı ne? Bunun gibi detaylara girmemizi istiyor artık yavaş yavaş. Mesela burada paralel kenarda karşılıklı açıların eşitliğini göstermeye çalışan bir etkinlik tasarlanmış 1988 yılında. Daha sonra üçüncü düzeyimiz basit çıkarım düzeyi. The theoretical level, the inferential deduction level dedikleri. Evet, gene çok kötü bir İngilizce. The theoretical level, the inferential deduction level. Burada öğrenciler şekil sınıfları arasında ilişki kurmaya başlar. İkizkenar üçgenin özelliklerini, ikizkenar üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu anlamadan ikizkenar üçgeni inşa ederek fark eder. Yani mesela ikizkenar üçgenin temel şeylerini tepede indirdiğimiz açıortay aynı zamanda dikme, aynı zamanda kenarortay gibi. Bunu öğrenci ezberletmeden onun kavramasını sağlayacak hamleler yapıyoruz burada. Daha sonra öğrencilerin başka informal çıkarımlarda bulunmasını sağlamaya çalışıyoruz. Mesela karşılıklı açıların neden eş olduğunu paralel kenarda anlatmaya çalışıyoruz. Yöndeş açılardan işte bizim U kuralı diye öğrettiğimiz şeyleri öğrencinin kendi kendilerini ispatlamaya çalışmalarını öğretiyoruz.
Dördüncü düzeyimiz geometri öğretiminde Van Hiele'ye göre çıkarım düzeyi. Bu düzeyde öğrenciler bir matematiksel sistem içinde akıl yürütebilir, ispat yapabilir, aksiyomları anlayabilir ve ispatları oluşturabilir. Örneğin bu seviyedeki öğrenci bütün açıları ve bütün kenarları eşit dış bükey dörtgen ve bütün açıları dik ve ardışık kenarları eşit dış bükey dörtgen şeklinde verilen karenin iki ayrı tanımının birbirine eşit olduğunu gösterebilir demiş. Burada arkadaşlar Öklit geometrisindeki tanımsız terim, aksiyom, teorem gibi ilişkileri açıklayabiliyorlar. Düzey 5, sistematik düşünme düzeyi, The Nature of Logical Laws. Bu düzeyde matematikle bir bilim olarak uğraşan bireylerin ulaşabildiği bir düzey demiş. Bu düzeye çıkabilen öğrenciler artık bir matematikçi olarak geometri çalışabilirler ve aksiyomlar arasındaki farkları fark edebilirler. Öklit dışı geometrileri yorumlayabilirler. Yani öklit dışı geometri ne demek? Bir üçgenin iç açılarının 180 derece olmadığı geometri düzeyleri var değil mi? Bunları yorumlayabilirler. Düzeyler arasında ilişkiler yapabilirler. Arkadaşlar Crowley'de düzeyleri aynı örnekle karşılamak için dikdörtgen üzerinden her seviyedeki öğrencinin söyleyebileceklerini şu şekilde örneklemiş. Düzey 1'de diyor ki bu şekilde dikdörtgen, çünkü dikdörtgene benziyor. Düzey 2 dört kenarlı kapalı, iki uzun iki kısası var. Demek dikdörtgen. Düzey 3 dik açılı paralel kenar diyor. Burada öğrenciler minimum özellik verme eğiliminde. Düzey 4'te şeklin paralel kenar olduğu biliniyorsa ve sadece bir iç açısının ölçüsü verilmiş ve 90 derece o şekilde dikdörtgen olduğunu ispatlayabiliriz demiş düzey 4. Literatürde paralel olarak düzeyleri anlatırken verilen örneklerin açıklamalarını ilk düzeyden son düzeye doğru azaldığı görülecektir. 5. düzey oldukça gelişmiş bireylerin çıkabileceği düşünüldüğünde literatürde ilk düzeylere ilişkin örneklerin daha fazla olması nedeni anlaşılabilir. Yapılan çalışmalarla ilk düzeylerdeki bireylerin daha çok rastlandığından bu düzeylerle daha fazla gözlemlenmiş ve daha zengin olmuşlardır diyor. Van Hiele geometri modeline yönelik eleştiriler de var. Arkadaşlar eleştirilerin temelinde olan şey hayatın her anda daha çok görsel yaklaşımlar sergileyen erken çocukluk döneminde geometri algısı konusunda çok fazla bir şey söylenmemesini eleştiri olarak almışlar. Bu şekilde geometri öğretime dair dünyada çeşitli görüşler var. Geometri öğretmek zor tabii ki. Biz ne kadar böyle geometri daha iyi öğretilmesi için çabalasak da aslında biraz öğrencinin de kendinin çok çabalaması gerekiyor.